Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Özellikle genç arkadaşlarımıza bir tavsiye, bir aslında yol göstermek için çekiyorum bu videoyu. E, geliyor sorular, işte şunu olmak için neler öğrenmem lazım, bunu olmak için neler öğrenmek lazım. E, tavsiyem LinkedIn'e gelip buradaki iş ilanlarına bakın. İş ilanlarından mesela diyelim ki S O C analisti olmak istiyorsunuz. Hemen buraya S O C analisti yazıp aratın. Security Operation Center. Buradan, e, S O C ile ilgili işlere bakarsanız bu iş ilanlarında neler istiyorlar? Bunlar size aslında öğrenmeniz gereken araçları, öğrenmeniz gereken konuları ne yapacak? Göstermiş olacak. Burada tabii şu an ben S O C analisti ile ilgili arattığımda benzer iş ilanları da çıkabilir. Mesela Security Operation Analyst Level bir şeklinde. Buraya tıklıyorum. Hemen şuradan açılıyor. Ee, yani işte temelde zaten belli nedir? S I E M ürünleri vardır. S O A R ürünleri vardır. Bunların da en meşhurları hangileri ise bunları öncelikle başta I B M QRadar olmak üzere, Splunk olmak üzere bu araçları öğrenmeyi hedefleyin. Sonrasında tabii belli bir tecrübe vesaire isteniyor ama yani burada çok araçlar üzerinden, yani mesela nedir? E, S I E M markası vermemiş ama mesela bir endpoint antivirüs nedir burada? İşte X D R'lar bugün çok meşhur. SentinelOne'ından, e, ne bileyim işte ESET'ine, Kaspersky'sine, e, Trellix'ine bir sürü X D R ürünü var. Her S O C farklı bir ürün kullanabiliyor. Vulnerability Management ya da bunların analizini yapan araçlar var gibi. Yani bunlar sizin için ne yapabilir? Bir, e, yol gösterici olabilir. Buradaki diğer iş ilanlarına baktığınızda tabii bizim şu anki hedefimiz S O C analistliği. E, ama bunun dışında da yine diğer iş ilanlarıyla da yani mesela nedir? E, siber güvenlikle ilgili iş ilanlarını biz öncelikle bakıyorduk. Hemen şuradan tekrar birinci sayfaya geleyim. E, siber güvenlik ilanlarını, bilgi güvenliği yöneticisi. Biraz tabii belki yeni başlayan juniorlar için belki biraz daha ilanlara bakmak biraz daha mantıklı olabilir. Bilgi güvenliği mimarı, bunu şöyle bir kenara alayım. Bu da çok arkadaşlar, e, bununla ilgili eğitimler ve bootcamp'ler düzenleniyor. Birkaç yıldır popüler olmaya başladı. Burada da tabii yeni başlayan arkadaşlarımız için değil ama yani en azından neler öğrenmeniz konusunda az önce söylediğim gibi bir yol haritası olabilir. Güvenlik duvarları, Web Application Firewall'lar, DDoS araçları, S I E M, E D R'lar, X D R'lar, D L P'ler, Load Balancer gibi. Bunların her birinin arkadaşlar sektörde bir karşılığı var. Az önce de söylemiştim, mesela S I E M için birkaç marka söyledik. Load Balancer için de mesela yine F beş söylenebilir. Farklı markalar var.
Bunlarla ilgili eğitimleri ya da bunlarla ilgili her bir üreticinin zaten sitesinde kullanımıyla ilgili güzel dokümanlar var. Öğrenmeniz tavsiye edilir. Başka bir videoda görüşmek üzere.